Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta harika bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Adventure Up oynayacağız. Yanımızda Pamir. Pamir nerede? Bir adım öne çıksın Pamir.
Çıksın abi.
Evet kardeşim, sen bir kahramansın. Yanımızda Kübra. Kübra da bir adım öne çıksın.
Ben.
Evet. Buse Duygu.
Ben.
Ve pratik oyun
<chuckles>
<chuckles>
var. Pratikçim buyur kardeşim. Arkadaşlar bu ekiple birlikte harika bir maceraya çıkacağız.
Buradayım.
Abi şu gördüğünüz dungeon var ya, dungeon'a girin. Buyurun arkadaşlar. Sonra oradan friend diyeceksiniz, tamam mı? Özel bir oyun kuruyorum. Beni görmeniz lazım. Crystal Cave'i kuracağım. İnşallah arkadaşlarımla birlikte gelirim. Pamir geldi şu anda.
Arkadaşlar custom bölümü var ya yukarıda dungeon'a geldiğinizde. Custom'a bastıktan sonra görürsünüz.
Custom, evet.
Join. Evet.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Kristal mağaralarına ineceğiz ve oraları temizleyeceğiz ekibimizle birlikte. Pamir sırtımı koru kardeşim.
Tabii ki abi. Onların var ya söyleyemiyorum.
Yani heh. Arkadaşlar bakın, lideriniz benim. Tamam, benim dediğimin dışında hiç kimse başka bir şey yapmıyor. Bir kişi eksik burada. Heh, Pamir de gelsin. Bakın lider benim, tamam mı? Benim dışımda kimse söylediğim şeyi yapmıyor. Duydunuz mu?
Tamam komutanım.
Tamam abi.
Tamam.
Söylediğin şeyi yapmayalım mı?
Arkadaşlar
Anlamadım.
<laughs>
Z'ye basın, kılıçlarınızı çıkartın bakayım.
Haydi bismillah.
Neye basıyoruz?
Z
Hazırız biz,
V.
Z Z.
hazırız, hazır.
Bak vururum ha.
Han kanalda deneyelim hemen. Nerede Han kanal?
Tamam arkadaşlar, önden ben giriyorum, arkamı koruyun. Dalın. Allah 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 Allah.
Hücum.
Oğlum ne ateş ediyoruz?
Alev ateş et.
Girin abi şu düşmanlara.
Alev püskürtelim mi?
Haydi.
Voah!
Haydi.
Hepsini öldürdük be.
Helal olsun.
Helal olsun.
Soldakilere, soldakilere.
Oo.
Pamir tuttur lan.
Bu ne ya?
Önce
Üflesek uçuyorlar, ölüyorlar.
Bak bak, Duygu düşmanları kolay buldu.
<chuckles>
Arkadaşlar normalde benim seviyem bu arada daha üstün bir seviye de Duygular daha yeni girdiği için onların seviyesine uygun bir haritayı seçmek zorunda kaldım.
Allah Allah.
Şuradan devam edelim. Abi oradan gidiş yok, gelin böyle. Şöyle bir ateş atayım.
Abi sen çok iyisin ama ya.
Kardeşim bak görüyorsun abin ne kadar macera dolu.
Vallahi. Gerçek hayatta da böyle falan şey.
Çok güzel.
Her
Ya izin ver de
Tabii oğlum.
akşam bir mağara.
biz de dövelim biraz Han Kanal. Biz de vuralım.
Tamam al hadi dövün al. Girin. Ha, dövelim diyorsun, bana adam
Kimin ağzını
Bam güm, bam güm, bam güm, bam güm.
geliyor. Tamam hadi herkes kessin.
Hopçılar.
Herkes seçsin birine dalsın.
Ben ileriye gidiyorum.
Ya ben 3 kişi de tutarım ya.
Komutanım.
3 kişi de tutarım. Ne olacak?
Gelin lan.
Şuradan arkadaşlar ben de şu ekibi alayım. Üf, bunlar da fenaymış ya. Bir koyuyorum gidiyorlar vallahi adamlar.
Hop şurayı da alalım. Oo reis uçuyorsun.
Bak nasıl abin nasıl geldi. Üf.
Ya sen var ya. Sen var ya. Öpeyim mi bir?
Abi
Gel abi.
O hareketi nasıl yaptın ya?
Bir...
Çok iyiymiş.
teşekkür ederim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Duygu da gelsin peşimizde. Geride kaldı kızcağız. Ha,
Evet.
Geldim.
devam edelim. Ya geldi geldi.
Geldi mi? Ah gelmiş.
Arkadaşlar maceraya tek başınıza dalıyorsunuz. Böyle olmaz bak. Ekiplinize gireceksiniz. En güzeli ekiple girmek.
Aynen. Biz her akşam böyle bir mağara basıyoruz zaten.
<chuckles> En sevdiğimiz şey mağara bakmak.
<laughs> Herkes. Kanka mağaraları temizlememiz lazım. Pamir böyle olmaz.
Haklısın abi ya. Ben de aynı düşüncedeyim abi.
Bak buralar kolay gelebilir.
Bunları
Birazdan boss çıkınca yüzünüzün şekli değişmesin gençler.
<chuckles> bir yüz yapardım ama <chuckles> böyle bir şaşırmış.
<chuckles>
Şaşırmış, böyle bir ağlamış, üzülmüş.
Aynen 4 farklı yüz.
<laughs> Evet. Bu adamlara dalıyoruz. Öndekileri ben alıyorum arkadaşlar. Devam edin. Öldür öldüre bak. Adamları öldürmeden gelmeyin. Ortalık karışıyor.
Ya şuna Allah'ım. Of içinden geçti adamın be.
Üf, buralar çok güzelmiş abi. Şu manzaralara bak ya. Gençler adam...
Ya diyorum alalım eve.
Birkaç tane cebe atsak mı hancım ya?
Ney canım?
Şuradaki şeyleri, elmasları cebe indire geldi.
Canım onu taşıyamayız ya. Çok ağır gözüküyor. İstiyorsan almaya çalış ama sanmıyorum alabileceğimizi.
Kırarız.
Ay her şeyde fikir var.
Aa evet.
Kırın abi, hadi taşıyalım.
<chuckles>
<chuckles>
Ne gerek var Han Kanal?
Evet bakayım.
Herkesi öldürdükten sonra maden bizim.
Şunlara
Bir durun abi. Bir durun bakalım. Şöyle herkesin bir canını kontrol edeyim. Evet çok güzel. Pamir'in biraz canı gitmiş. Diğer hepimizin canı güzel. Tamam hadi devam edelim.
ya ben biraz önde savaşıyorum. Öncü kuvvet olduğum için.
Tabii kardeşim seni burada şey seçtik yani. Boşa mı getirdik seni buraya?
Zaten abi. Ya hak. Güzel.
Saldır saldır saldır.
Wow, yakıyoruz.
Arkadaşlar çok iyi bir oyunmuş ya. Bayıldım.
Ya Kübra'cığım ben sizi hiç kötü oyunlara sokar mıyım ya? Macera dolu bak.
Ya, harika, gerçekten harika.
Bu arada bu oyunu oynarken aklınıza hangi oyun geldi abi? Bir sorayım. Kübra'dan başlayalım.
Tabii ki Metin 2 geldi.
Evet Metin 2 gelen var. Duygucuğum aklına hangi oyun geldi?
Bana Minecraft geldi.
Minecraft falan. <chuckles>
Olabilir, mağara sistemi var sonuçta, doğru.
<chuckles>
Pamir.
Abi benim aklıma Knight Online'da Metin 2 geldi.
Metin 2 ve Knight Online gelmiş. Güzel. Bu arada Metin 2 normalde Türkçe değil değil mi? Yani Türk şey oyunu değil. Metin diyoruz da.
Değil diye biliyorum abi ben de.
Tamam o zaman tamam. Pratik oyun sana sorayım mı kanka? Hangi oyun geliyor bunu oynayınca aklına?
Bildiğiniz savaş oyunlarına benzetiyorum.
Aynen.
Mario falan.
Savaş oyunlarına benziyor abi, doğru.
Kesip doğruyoruz yani.
Üf, bak bu ordu kalabalıkmış ama Han Kanal.
Ya bir ateş topuna bakıyor ya.
Hallederiz.
Bak döne döne kesiyorum. İki tane kılıcım var ya, harika. Hadi abi siz alın.
Oo.
Dal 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 dal.
Vay be!
Bakayım neler yapıyorlar. Hep ben alıyorum arkadaşlar. Birazcık dinleneyim. Ben de hak ediyorum bunu.
<chuckles> Ya şu adama bak.
Ben yakıyorum hepsini, yakıyorum.
Helal olsun.
Ben bir vurup iki zıplıyorum.
Duygucuğum şey
O
Efendim?
yapabilirsin. Bire basarak ateş topu atabilirsin bu arada, onu da söyleyeyim sana.
Hı hı, atıyorum arada.
Heh, tamam.
Denk gelirse falan.
Arkadaşlar buradaki gelin atlayın abi.
Haydi gidelim yavaştan.
Atla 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 atla.
Şuradan atlayamıyor muyum ya? Hızlı inemiyor muyum?
Çok güzel. Abi şimdi boss'un yanına gidiyoruz, tamam mı? Kristal mağaralarının koruyucusunun yanına gidiyoruz.
Uf.
Buranın efendisi o. Onu yok edeceğiz.
Bizim o emmoğlu değil mi ya? Ben öyle biliyorum.
Bizi çok seviyorlar ammoğlu.
<chuckles>
<chuckles> Vallahi hadi bir gidelim, hadi bir karşılayak ya.
Bize gücü yetmez. Temizleriz onu.
Evet, gördüğünüz gibi Kristal Lord'u karşımızda duruyor.
Han kanal merak etme.
Oğuzhan abi ben biraz fazla korktum ya.
Vay.
Ben geri dönüyorum.
Pamir ne yapıyorsun, gel.
Arkadaş ya.
<chuckles>
Dur bir gaza getirme konuşması yapayım.
Abi yok. Bence de abi yani yoksa ben
Bir durun bakayım.
Abi bu
gelmem ya.
Gelin şöyle sıraya dizilin.
gorile benziyor. Goril gibi.
Oğlum sıraya dizilsenize ordu gibi şöyle.
Oğlum.
Heh. Pamir gel buraya.
Dizildik.
Abi çok korkuyorum ya. Şöyle gelin. Şu araya geçeyim.
Sizler yıllardır bu kötülüğe son vermeye gelen büyük askerlersiniz.
Allah!
Dur dur daha bitmedi.
Evet. Dur daha dur.
Ha pardon.
Dur oğlum.
Pardon. Gaza geldim.
Bu da hazırmış gaza gelmeye.
Sizler ki o gariban köylü halka zulüm uygulayan bu aşağılık yaratığı yerle bir edeceksiniz.
Evet.
Lan dur bitmedi konuşma.
Evet.
Geç yerine.
Pardon abi, pardon ya.
Sizler asil savaşçılarsınız.
Allah!
Saldırın lan. Saldırın.
Abi geri dönüyorum ben.
Oya! Gel lan buraya.
<chuckles>
Ya Pamir ya. Dalın abi şuna.
Sen bize gücün mü yeter? Yakın arkadaşlar.
Oh, direkt bana geldi bir de ya. En korkuyorum.
Dal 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 dal. Oo kestik bile abi.
Hop.
Oh!
Abi arka.
Bu ne ya?
Abi birileri.
Paramparça oldu, paramparça.
Oğlum şeklin kadar konuş. Şeklin büyük bari ya. Bir şeyler yapsaydın. Ay yavruları geldi arkadaşlar, dikkat edin.
Lan öleceğim lan.
Zıpladı,
Anam
Ha yavrusu
dikkat.
yavruları gelmiş harbiden.
çıktı bir de.
Ah, ah fazla vuruyorlar.
La yavru yavru. <chuckles>
Abi kaçıyorum ben.
Aa!
Görüşürüz. Biraz can doldurup tekrar gelirim.
Ben de.
Hancım öleceğim.
Ben de öleceğim. Az kaldı canım. Öldüm.
Bizden kalan kalmadı zaten. Bakıyorum da şu an.
Bir ben kaldım.
Aa!
Bir ben kaldım.
O geri
Oğlum.
Ah lan!
gelebiliyorum.
Oha kafama atlayacak.
Pamir yardım et. Pamir çok az kaldı. Bir vurun lan. İşte bu. İşte budur.
Ya Pamir gücü.
Uf be.
Boss'u
Gel gel.
Geberttik be.
acımasızca kesiyoruz. Ulan ne mağaraydı be. Vallahi çok iyi hallettik. Askerlerim helal olsun size be. Çok iyi savaştınız. O düşmana, o boss'a geldiği yere geri gönderdiniz. Helal olsun hepinize be.
Sağ ol komutanım.
Teşekkürler komutan.
Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Eğlenmeye gidiyoruz hep birlikte. Kübra eğleneceğimiz yeri göster bize hadi.
Oley! Arkadaşlar şurada kocaman bir balonla gezinti var. Hadi gidelim oraya. Aşağıya ineceğiz.
Hadi gidelim.
Tamam haydi gidelim bakalım. Evet balonu görüyorum şurada. Ben biraz hızlı gideceğim, şöyle uçayım.
Vay be, uçabiliyor adama bakın. Komutandır yani. Ne de olsa.
Adam level
Komutandır yapar.
Aynen.
atlamış. Normal.
Gelin abi. Geç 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 geç. Bin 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 bin.
10 altın veriyoruz hepimiz arkadaşlar.
Tamam vereyim, benim altınım var, sıkıntı yok.
Benim de var. Hepimizin var.
Vay be. Ulan bütün valla şehri buradan görüyorum ya. Mis gibi.
Çok güzel.
Hancım çok güzel fotoğraf çek.
Duygucuğum fotoğraf çekeyim de bir şey söyleyeceğim. Gezdirmiyor ki bu, çıkart da öyle duruyorum.
Ya kaldık biz burada.
He.
O 10 Robux'a 10 paraya da anca bu kadar olur.
Tek
Canım sen de ne bekledin?
Bu kadar mı oluyor?
10 altın, 10 altın ne demek biliyor musun şu anda?
<chuckles>
Pamir bir Google'a yaz 10 altın diye.
Abi hemen hemen hızlı bir şekilde yazıyorum. Şimdi
<laughs> Yok yok yazma.
<laughs>
10 altına değersiz mi
Yazma.
10 altına
görüyorsun?
Abi yani
köyden ev alıyor.
<chuckles>
köyden rahat ev alırsın. Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten çıktım indim. Hiç zevk almadım arkadaşlar. Balon çok anlamsızmış. Son olarak oyundan kendime şöyle güzel bir üstlük başlık bir şey alabiliyorsam alacağım. Ve bu bölümümüzün sonuna geleceğiz. Eğer sağlam bir like gelirse diğer bölümlerle devam edeceğiz. Haydi bakalım.
Arkadaşlar bol bol like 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 atın.
Han Kanal. Han Kanal komutanım.
Efendim canım söyle.
Bizi bir balonla kandırdın.
Yok kandırmadım.
Ya balon bir şeye benzemiyordu. Daha büyük bir eğlence bekliyorduk.
Oğlum Allah Allah, sanki çok iyi savaştınız da bir de şey yapıyor adama bak.
Savaştık tabii o kadar.
<chuckles>
Adam öldürdük. Canavarı öldürdük ya.
Sus, konuşmayın komutanınız her şeyi. Şunu mu alsam ya?
Tamam komutanım.
Şu güzel bir şeye benziyor. Vay.
Komutanım, komutanım.
Söyle canım.
10 gram altın 4000 TL olmuş biliyor musun?
Üf maşallah.
Uf.
Komutanım. Valla
Ben şöyle bir yüz ifadesi almak istiyorum ya. Ama çok pahalı abi yüzlerde. Yüzsüz kalsam daha iyi.
Yüzsüz kal.
Şöyle sinirli.
Hay.
Vay.
Aynı espri.
Sinirli hali de güzel. Bu da çok pahalı. Bu da çok parıldak.
1.000.000 mu?
Şunu alayım ya. Bu hep gün sonunda şey olan adamlar gibi. Kazanan adam suratı.
Bakayım.
Çok bilmiş. Bu da çok tatlı. Şun sinirliyi mi alsam ya? Sinirli olsun. Aa alamıyorum. Niye 500? Burada 200 gözüküyor.
<chuckles> Vallahi çok hızlı artıyor abi.
<chuckles> Zam geldi.
Ha dur dur, tamam. Arkadaki şeyi unutmuşum. Tamam suratımı aldım. Artık suratsız değilim.
Oley! Suratlı bir komutan.
Oley komutanım falan.
Lan suratsız değilim de <laughs> ağzımı peçe kapatıyor. Göremeyeceksiniz ki. Çok saçma oldu. Tamam dur şu peçemi açayım da görün. Hah.
O! Arr.
Hırr, kızgın bir komutan oldum ben be. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün ekibimizle birlikte gördüğünüz gibi kötülerin mağarasına girdik. Onların inine girdik ve çok sağlam bir savaş çıkarttık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz.